Can dostumdan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bana bir hediye paketi gelmiş. Van Gevaş'tan sevgili arıcı arkadaşım Ferhat Çemberlitaş tarafından bana gönderilen bal. Bunu size göstermek istiyorum. Ben de daha hiç açmadım arkadaşlar. Ee, beraber açmış olalım. Önce şuna bakalım. Hediye paketi olarak göndermiş. Bakalım. Ee, Ferhat arkadaşım çok teşekkür ediyorum. Evet. Van'ın Gevaş ilçesinde arkadaşlar üç bin beş yüz elli rakım yükseklikte bulunan Artos Dağı'nda organik bal. Evet, bu süzme bal. Organik süzme bal. Ee, bu Van'ı aslında bana özel kılan bir şey de e, Van'daki e, kadınların e, kooperatif e, Van e, kooperatifi tarafından, kadın kooperatifleri tarafından e, pembe maskeli arıcılar tarafından gönderilen. Evet, bu da po- polen göndermiş sağ olsun. Gördüğünüz gibi. E, ve balımız. Ferhat, çok teşekkürler bunlar için. E, bu bal dediğim gibi kadın kooperatifi tarafından e, organik olarak hazırlanmış. Yani kadın eli değdiyse kesinlikle güzeldir, mükemmeldir. Biz de açalım paketimizi. Bayağı da iyi sarmış Ferhat ya, sağ olasın. Evet, bismillah diyerek açalım arkadaşlar. Yaklaş kamera. Evet arkadaşlar, bu da karakovan petek balımız bu. Organik bal. Görmüş olduğunuz gibi, dediğim gibi e, Van Kadın Kooperatifleri pembe maskeli kadın e, arıcılar tarafından, pembe maskeli arıcılar tarafından üretilen organik bal. E, ben şimdi tadına bakacağım. Kesinlikle ama kesinlikle de tavsiye ediyorum. Daha önce de getirmişti bana sağ olsun. E, gerçekten çok güzel bir bal. Organik. E, polenimiz burada. Süzme balımız burada. Petek balımız burada. Ben bir tadına bakacağım izninizle. Bakın bana bu arada köyden e, kaymak da gelmiş. Sert kaymaktan ve tabii ki ceviz. Van cevizi. Şöyle bir parça. Bu arada biraz kolesterol olduğu için hamur yiyemiyorum. Ama sizler için kendimi feda edeceğim. Kaymak. Ferhat, bu sana gelsin benden. Bismillah, kesiyorum balımı. Of. Yaklaşsana. Gel böyle. Bütün petekler dolu mu diye bakıyorum. Şeyler ee, dolu. Bu arada arının hikayesini izlemiştim geçen gün. Gerçekten bir doğa mucizesi.
Yine de şekerim biraz olduğu için çok da fazla yiyemiyorum. Cevizimi de koydum içine. Evet arkadaşlar, ben şimdi sizler için bunun tadına bakacağım. Bu baldan almak isteyene, güvenle almak isteyene, bakın o kadar, özellikle bu bal sektöründe o kadar sahtekarlar var ki aklınıza gelebilecek her türlü hile yapanlar var. Yani e, mısır şeyinden mi yapmadılar, sonra bir şey daha vardı ya, fasulye, baklagillerden falan yapanlar var. E, arkadaşım videosu internet sitesinde paylaşayım. Artos kadınları sanırım Instagram sayfasını paylaşacağım. Ben linkte paylaşacağım. Siz de güvenle bu balı alacaksınız. Ee, Türkiye'nin her tarafına kargo yapılıyor. Ee, bu arada özel bir ikram eğer istiyorsanız, indirim istiyorsanız can dostunun selamları var demeniz yeterli. Ee, kendinize iyi bakın. Ferhat, çok teşekkür ediyorum dostum. Ee, özellikle bunu hazırlayan e, Van'daki Van Gevaş ilçesindeki e, kadın emekçilerine sonsuz teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere başka bir videoda.